Günaydın. Günaydın. Kalkın hep beraber Kadıköy Sosyete Pazarı'na gidelim. Bu pazar haftada 2 gün kuruluyor. Cuma ve Salı günleri. Ancak en çok ürünün, en ucuz ürünün geldiği gün Cuma. Ve biz de tam o gün oraya gidiyoruz. Şimdi size oraya nasıl gidildiğini. Toplu taşımayla bu arada. Hangi ürünün nerede daha ucuz alabileceğinizi size göstereceğim. Hep. Yeter ki benimle gelin. Bu bizim ilk videomuz bu arada. Bunu izliyorsan ilk seyircilerimden birisin. Hadi gidelim, hadi. Haydi bismillah. Yine günaydın. Aktarma yapacağız. Karta 100 TL yükledim. Bakalım yetecek mi? Avrupa yakasından gidecekler için Ayvansaray'dan aktarma yapmak mantıklı. O yüzden 97M'ye bindik ve Ayvansaray durağında aktarma yapacağımız için kalan parayı geri almıyoruz. Tekrar bastık. 53 TL aldı aktarmayla birlikte. Söğütlü Çeşme tarafına binmemiz lazım. Çünkü ah ah İstanbul, karşıda tam Kız Kulesi, Üsküdar tarafları. Ama biz Fikirtepe deneyeceğiz. Evet, Fikirtepe'ye geldikten sonra bakın şimdi şu yokuşu çıkıyoruz ya. Çık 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 kız. Çık. Köşeden köşeden. Heh, sola döneceğiz. Şu mavi yazılı bina var ya. Şu mavi boyalı reklam afişinin olduğu tarafa kadar gideceğiz. Tam bu sokaktan dönmemiz lazım. Zaten fırıncı var. Üst geçitten indiğinizde sola falan sapmıyorsunuz. Dümdüz karşıya doğru gidiyorsunuz. O mavi binanın olduğu, mavi boyalı binanın olduğu sokaktan içeri giriyorsunuz. Sola giriyorsunuz. Dümdüz 2 dakika yürüyünce pazar gözüküyor. Zaten kalabalığı takip etmeniz yeterli. Pazarın daha girişinden görüyorsunuz. Satıcılar var. Kitap da satılıyor. Şimdi pazarın büyüklüğü bakın, başı sonu da şu beyazlı yerin sonu. Dere geçiyor oradan, görüyorsunuz. Kurumuş olsa da. Evet ve Kadıköy pazarındayız. Pazarın asıl ucuz tarafı sol tarafta, o ikinci elcilerin olduğu taraf. Ama biz sağdan bir giriş yapalım. Normal pazar kısmına bakalım. Kıyafetler genelde 100 liraydı. 50 TL'ydi. Bu 200 TL'ydi. Şimdi ablaya soruyorum buradan. Güzel, çok tatlıydı. Benden sonra biri kaptı zaten onu. Evet, iç çamaşırcılar normal pazar fiyatında bence. Çantalar 100 TL'ydi.
Yani güzellerdi. Küçüklerdi biraz. Ama bence gayet uygun. Kot pantolonlar 100 TL'ydi. Kot üstler de 100 TL'ydi. Şu tezgah ortalardaydı. Giden arayan bulursa. Aa, bunlar çok güzel değil mi? Lavabo paspası olabilir. Hatta tek kısmını çıkarıp kullanabilirsiniz. Yastıklar 25 TL'ydi. Aa, çok tatlı değiller mi? Bayıldım. Bayıldım. Tişörtler artık çıkmış yaz geldiği için 50-60 TL'ydi. Erkeklere göre şeyler de vardı bu arada. Şimdi bu pazara çok uzun süre fark etmedim. Geçen gittiğimde gördüğüm bir ikinci katı varmış. Şimdi sizinle o ikinci kata çıkacağız. Bak, buradaki çantalar da 150 TL'ydi. O ikinci kata çıkacağız. Asıl sürpriz burada. Bakın ikinci kat komple kumaşçılar pazarı. Bakın kumaş aldım 10 TL'ye. 10 TL'ye 3 metrelik kumaşlar aldım. Göstereceğim. Reels videomu bekleyin. Bakın şunlar mesela parça 50 TL. Sadece kumaş da değil. Lastikler işte bakın düğmeler 10 TL, poşet tanesi değil. Poşet poşet 10 TL'ydi. Aa, daha ne istiyoruz? Evet, bu kumaşlar 50 TL'ydi. 2 metre 3 metre genelde. Evet, yani lekeli olanlar var. Aradan seçmeniz lazım. Bayağı dalmanız lazım ki çok kalabalık. Bütün kadınlar burada. Aa, ben evet geziyorum ama <laughs> telefonumu çalınacağından da korkuyorum. Bunu inkar edemem. Neyse gidip alalım. Tekrar aşağıya döndüm. Kumaşları Reels'te göstereceğim. Ya yazıcı var, yazıcı, yazıcı. Pazarda yazıcı, çaymak. Ya tansiyon aleti var pazarda. Daha ne? Ve çok... Şunu sordum. Klavye 30 TL'ydi. Bu soldan pazarın sol girişinde bebek arabası var. 400-500 TL. Bu abiye 200 TL, abiye 200 TL. Bu geçen yıl 100 TL'ymiş sanırım. 200 olmuş. Neyse pazarcılar. Bilgisayar parçaları vardı. Bunların düğmeleri yoktu. Parça olarak kullan. Ama bak şu bilgisayarlar 1000 lira civarı. Pazarlıkta 500'e kadar gelebilir. Evet. Matkaplar var. Evet bu çok güzel boy aynası değil mi ya? 200 TL. Bence pazarlıkta 100 de olabilir. O abiyeler de 200 TL'ydi. Bu ceket 50 TL'ydi. Elektrikli süpürge 500'dü, adam alayım diye 400 dedi. Koltuk var. Pazarda koltuk var. Bu abiye de 200 TL. Bunda gözüm kaldı. Evet, manav kısmı da var ama ucuz değil. Neyse geri dönüyoruz. Dönüşte de kartıma 20 TL koydum. Ve toplam harcadığımda